Doktor Ceyhun Nuri hocamızla boyun ağrılarının yaygın nedenleri üzerine yaptığımız söyleşide yine sizler için son derece faydalı içerik hazırlığına başladık. Bu kapsamda hocamıza ergonomik çalışma düzenlemeleri ve duruş egzersizleri boyun ağrısını azaltabilir mi diye sorduk. İşte cevabı sizlerle.
Elbette ki, çünkü bahsettiğimiz gibi boynun en çok sebebi çoğunlukla kalça düzlemindeki problemlerimizdir. Ve iki önemli düsturu e, dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Eğer bir ayak bileğinde, kalçanın bir tarafında, bacağımızın bir tarafında güç kaybı yaşıyorsak o zaman vücut o güçsüz bacağımızın üstünde gününü geçirmeye, geçirme niyetinde olmadığı için bilinçaltımız yükü sağlam tarafa vermek zorunda. Yani bir postürümüzü bir değerlendirelim. Yani bir taraftaki yetersizlik yüzünden biz bir tarafa kaymış mıyız? Yani soldaki yetersizliğimiz yüzünden bedenimizin o dengesini koruması için sağa kaymışsa bu durumda maalesef ne yapacaktır? Yani o başta pozisyonlanmasını korumak için ona göre e, boyun çevresindeki ekstensör kaslarımız ve diğer kaslarımızın kasılmasına sebebiyet verecektir. O zaman yani lütfen hani postür bozukluğunun giderilmesi için ne yapacağız? E, o konuda gereken altyapı çalışmalarını yapmak zorundayız. Yoksa boyun asla ve kata, unutmayın, asla ve kata düşmemişse, çarpmamışsa, trafik kazası geçirmemişse, ne bileyim buna benzer bir travma yaşamamışsa asla kendi kendine bozulan bir yer değildir. Onun bozulmasına neden olan ya e, uzun süreli pozisyon bozukluğu vardır, ya bilinçaltı probleminiz vardır ya da kalça seviyesinde bir, bir biyomekanik probleminiz vardır.